Murat kardeşim, hazırsan şimdi seni sınırsız içerik dünyasına bağlayacağım.
Sağ ol Ahmet kardeş tak.
Ebesinin köyüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kalmadığımız yerden devam ediyoruz. Ah abi nerelerdeydin? Artık haftada bir video arkadaşlar. Gücüm yettiğince. Gücüm yettiğince bu dünyayı adım atacağız. Anladınız mı? Ah o abi ah. Ah demek böyle olduk ha. Demek böyle olduk arkadaşlar. Siz de biliyorsunuz ki mücadele etmemiz gerekiyor. Anladınız mı? Mücadele etmemiz gerekiyor. Ağzıma mikrofonu sokmamaya çalışıyorum. Çünkü sokarsam böyle oluyor ha. Aa, hoşuna gitti mi ha? Ha? Arkadaşlar uzun süredir böyle düşüncelere dalıyordum ve sevgiyi, aşkı düşündüm. Anladınız mı? Sevgi ve aşk. Anladınız mı? Yani insanlar bunu genellikle ilişkilerde arıyor ve bunda da yanılmıyorlar. Mesela ben arkadaşlık ilişkilerimi hep sevgiyle kurarım ve bu yüzden de sağlam bağlara sahip olurum arkadaşlarımla. Ama işin içine bir de aşk girdiği zaman işte burada yanılıyorum arkadaşlar. Yani size bunları deyince aşk derken love, love, sevgi derken aklınıza ne geliyor? Yani aklınıza eğer Sultan ve Ferhat geliyorsa hemen çıkarın arkadaşlar onu aklınızdan, tamam mı? Aşk o değil arkadaşlar. Aşk nedir biliyor musunuz? Animeler, mangalar, çizgi romanlar, anladınız mı? Filmler, çizgi diziler, daha ne olabilir? Ne olabilir abi? Oyunlar, tabii ki World of Warcraft, anladınız mı? İşte gerçek aşk bunlardır arkadaşlar. Saymadığım bir şey varsa kusura bakmayın ama gerçek aşk bunlardır. Bunların içinde kaybolmak istiyorum, anladınız mı? O sizin dışarıda aradığınız işte mutlu aile portresini ben istemiyorum. Toksik ilişkiyi istemiyorum, anladınız mı? Oh arkadaş, başlıyor muyuz? Molten Core başlıyor mu? Arkadaşlar bu arada serverdaki herkes itemlarını topladıkları için pug'lara giriyorum. Benim üzerimde yani dungeon seti var. Onu aslında şey yapmayı düşünüyordum. Tier 0.5 yapmayı düşünüyordum. Yani quest line'ına girmeyi. Sonra vazgeçtim. Dedim ki en azından haftalık gireyim. Raid'ler yapayım. Belki tier 1, tier 2 parçalarını düşürürüm diye. O yüzden böyle chill oynuyorum. Yani onu da belirtmek istedim abi. Ezogelin neler yapıyor. Ben aslında bu karakterle arkadaşlar yani şeyi bekliyorum. Black Temple'ı bekliyorum. Ulan ismin Burning Crusader'ı bekliyorum yani. O ek paketi bekliyorum. Zaten herkes serverda onu bekliyor ve full item dizdiler çoğu insanlar. Ben de yavaş yavaş oynayarak keyif almaya çalışıyorum. Abi ama bundan önce ilişki ilişki arkadaşlar, artık bırakın bunları, anladın mı? Ben ilgi istiyorum, anladın mı? İlgi, ilgi, ilgi. Hayır. Hayır. Biz itin götüne sokulmuş insanlarız, anladın mı? Biz ilgi değil.
Biz sadece bizi sevecek, gerçekten sevecek birini arıyoruz arkadaşlar. Anladınız mı? İlgi. Ben böyle yok çok ilgi göstereceğim, yok şey yapacağım, yok tapacağım, yok şu olacak. Bu arada bu çiftler arasında herhangi bir cinsiyeti şey yapmıyorum. İki cinsiyet de böyle, anladınız mı? Hepsinin ben ta... Hayır arka abi sövme. Sövme ne olursun abi, sövme. Sövme, her şey. Sen çok karanlığa bulandın abi. Çok karanlığa bulandın. Yoksa senin de penislerin hayır, hayır bu lafı kullanmayacaktın abi. Penislerimiz ve vajinalarımızı kontrol etmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, modern insanların yapması gereken bu, anladınız mı? Hayvanlaşmayın. Bakın zaten memlekette olan olana, yani reisim gene satrancı çok iyi oynuyor. Anladın mı? Tüm rakiplerini tek tek alt etti. Herkes böyle ağzı açık bir şekilde izliyor. Zamanında evet ve hayır döneminde evetçiler vardı. Diyordu ki abi hayır bu yarar olacak. Yani bunun bize yararı olacak diyordu. Evet, yararı gördük. Anladınız mı? Yararı gördük ha. Ha abi ne oldu? Herkes, Hayko Cepkin'in de bu konuyla ilgili bir açıklaması vardı. Yani birisi kurultay kuruyor ve diyor ki bundan sonra rock müzik dinlenilecek diyor. Rock müzik dışında hiçbir şey dinlenilmeyecek diyor. Herkes rock müzik dinliyor. Reisim de böyle oynar, anladın mı? Abi sen bize ne anlatıyorsun ha? Ne anlatıyorsun? Evet arkadaşlar, doğru söylüyorsunuz. Ben canım sıkıldığında yaptığım şeylere geri dönüyorum. Küfürlü şarkı söylemek, anladın mı? Oo neydi? Dur bir dakika, bir tane şarkı düşünüyorum. Küfürlü bir tane şarkı düşünüyorum.
O sen olsan bari o sen olsan bari. Hazırım diyorum dünden, sikmiyorsun beni götümden. Olan olmuş zaten. Oh, o sen olsan bari o sen olsan bari. O sen olsan bari o.
Arkadaşlar ilişkiler hakkında konuşurken, yani ben ilişki aslında kötü bir şey değil. Sevmek, sevilmek bunlar güzel şeyler. Ama artık ben yaşımı da aldığım için çevremdeki insanlar artık boşanıyorlar. Ben de bunların sebeplerini soruyorum. Geneli ya ilgisizlik ya işte artık monotonluk, sıkıcılık, artık birbirine karşı bir şey hissetmeme. Yani bu olaylara düşüyorlar. <clears throat> Ben de şeyi fark ediyorum. Yani dedim ki bunu önceden
Hello, darkness, my old friend.
Hayır, İsot'un içine düştük abi. Tam konuşurken olur mu? Oh İsot. Abi burası göt deliği kadar sıcak. Oh my god, oh my god. Hepimiz birer çiğ köfte olacağız galiba. Ha? O Ali Usta bizi çiğ köfteye dönüştürdü. Olamaz, olamaz. Nasıl ölürüz? Ya bu ilişki konusunu tam netleştiremedim. Çünkü raid yaparken bayağı zormuş. İlişki yani konuşması. İlişkiler üzerine konuşmasını düşünmeden, düşünmeden akılsızca konuşmak istiyorum abi. Anladınız mı? Akılsızca konuşmak istiyorum ha. Akılsızca. Ya sevmek, sevilmek bunlar güzel şeyler arkadaşlar ama etrafınızda bunlara yapmayın insanlar gördüğünüzde dışlamayın onları. Anladınız mı? Onlara gidip sen niye bizim gibi değilsin demeyin. Oha. Herkes fear yedi ama bizim ekiptekiler yemedi. Çünkü ward attı galiba. Fear ward attı. Emin değilim. Emin değilim arkadaşlar. Emin değilim. İnanamıyorum. Oh. Oh. Abi sen böyle oynamayı nereden öğrendin ha? Oh my god, that's the fucking shit abi. That's the fucking shit diyorum. Arkadaşlar başka bir konuya gelmek istiyorum. Ben hem cinslerimden tiksiniyorum. Yani erkek cinslerimden tiksiniyorum. Çünkü çok mide bulandırıcı. Ya ben amsalak sevemiyorum arkadaşlar ve bizim toplumda bu çok fazla var. Her girdiğim kadın fotoğrafının altında etrafımdaki kadın arkadaşlarımın yani DM kutularına girmek dahi istemiyorum. Yani inanılmaz bir şey var, talep var bu konuda ve bu da benim kendi cinsimden tiksinmeme sebep oluyor. Yani tiksiniyorum yani artık şu salaklığı bırakmamız gerektiğini düşünüyorum. Aa, ulan dur bir dakika. Oo, 3 kişi rezervasyon yaptırmış arkadaşlar. Bu gerçekten ihtiyaç duyulan bir oktu. Neyse artık sahibi güzel güzel kullansın. Bize düşen bir şey yok abi. Bize düşen bir şey yok ha. Yok, oh my god, that's the fucking shit. Bize düşen bir şey yok. Neyse ben ne anlatıyordum? Arkadaşlar ben kendi cinsimden bundan tiksiniyorum böyle. Yani sürekli bir kadını etkilemeye çalışmak, sürekli bir dişiyi etkilemeye çalışmak ve bunun için her şeyi yapmak. Bu beni kendi cinsimden tiksindiriyor. Yani neler neler. Burada böyle fantazileri demiyorum bunu. Yani Twitter'da benim gördüğüm kölelik ya da bunlara girmiyorum. Onlar değil. Onlar bambaşka konular. <laughs> Onlar bambaşka konular. Abi biz ne yapalım abi? Biz ne yapalım? Arkadaşlar böyle bir şey yapmanıza gerek yok. Hayatınızın bir kıyısında biriyle karşılaşıp onu sevip sevmemek size kalıyor.
Anladınız mı? Yani bunu zorlamanızın sebebi yok. Yani ben etrafımda hep böyle ilişki zorlayan insanlar görüyorum. Sürekli bir ilişki kovalıyorlar. Sürekli. Bakın. Yani bir şeyde değil. Sürekli zorluyorlar. Hani bir şey olsun, bir şey olsun, biri olsun, biri olsun. Sonra babayı alıyorlar çoğunluğu. Ya da çok monoton bir ilişkileri oluyor. Mesela ben bu inançlı insanlarda ilişki daha uzun sürüyor. Çünkü onlara göre namus meselesi şeyine geliyor. Yani bir çiftin ayrılması falan şey olarak görülüyor. Kötü bir şey olarak görülüyor. Modern ailelerde bu yok. Yani çünkü modern aile, yani bir ilişki yürümüyorsa çiftler kendi arasında konuşup ayrılıyorlar ve kendi yollarına gidiyorlar. Ama diğer evlilik türünde böyle bir şey yok. Onlar sonsuza kadar oh my god, oh my god, nefret dolu bir Anadolu aşkı yaşıyorlar. <laughs> Oh my god, oh my god. Ya ben kendi cinslerimden bunu istiyorum arkadaşlar. Artık şu vajina düşkünlüğünü bırakın artık. Yani ben artık bundan midem bulanıyor. Artık bırakın bunu. Yani bir artık kendi başka bir şeyler bulun. Bak ne güzel, ben size bir ton şey anlattım. Animeler, manga ya da başka şeyler. Hani illa bu şeyler size uzak geliyorsa ne bileyim spora başla, başka bir satrançtır, danstır, yani bir şeye başla. Bir şeyle vakit öldür, bir şeyle maket dersleri al, yani bir şeyler yap. Yani sadece hayatının hepsini bir şeye verme. Anladınız mı? Benim tek isteğim bu arkadaşlar. Tek isteğim bu. Bunu uzun uzun konuşurdum. Yani konuşurdum. Kendi cinsinden nefret etmemin en büyük sebebi bu arkadaşlar. Yani bir vajina açlığı. Bu en nefret ettiğim şey. Bazen bazı arkadaşlarım diyor ki Sinan sen erkekliğini öldürdün mü diyor. Evet, öldürdüm galiba. Anladınız mı? Artık ben penisimle düşünmek istemiyorum. Anladın mı? Ben artık mutlu olmak istiyorum abi. <laughs> Mutlu ol. Abi sadece gülümsemek istiyorum. Bakın hayatımda bazen en son yaşadığım şeylerden biri var. Böyle gökyüzüne mutlu bir şekilde bakmışım. Köpeği gezdirirken parkta bir tane kız geldi, köpeği sevebilir miyim dedi. Ben tabii ki dedim. Severken şeydi, çok tatlı dedi. Ben de durdum böyle işte. Ama sizin kadar tatlı değil dedi. Abi kız sevdi köpeği gitti. Ben halen oradaydım. Gökyüzüne bakıp gülümsüyordum. Acayip böyle şoka girmiştim. Yani etkisinden çıkamadım böyle. Ya birisi bana iltifat etti ve uzun süredir hiç iltifat almıyordum. Ve çok garip hissettim böyle. İnanılmaz böyle dakikalarca orada durdum sadece.
Abi bu mu yoksa? Bu mu? Bu mu? Abi bu benim kendi şeyim yani. Ben çok arkadaş çevremle takıldığım için hiç tanımadığım birinden iltifat almadım. Ama benim çevremde gördüğüm çok amsalak, penis salak arkadaşlarım da var. İşte bu gece bir erkek düşüreyim de oh onu bir sağayım. Allah'ım ben neler diyorum. <laughs> Böyle insanları tanıyorum arkadaşlar. Anladınız mı? Anladınız mı? Artık buna bir dur demenin vakti gelmedi mi ha? Artık ilişki doktoru olalım ha. Artık ilişki doktoru. Artık penislerimizi koruma altına alalım. Artık bunları koruyalım arkadaşlar. Siz de bu yolda yürümeye, benimle beraber yürümeye var mısınız ha? Var mısınız? Artık bunları istemiyorum abi. Artık birisi bana seks ikram ettiğinde hayır dediğimde diğer arkadaşlarım tarafından işkence görmek istemiyorum. Nasıl hayır dersin? Nasıl yapmazsın? Sen erkek değil misin? Hayır abi, o an istemedim ve hayır dedim. Hayır yapacaktın. Bu bir fırsat. Yani ben bundan nefret ediyorum. Yani bizim artık bunları aşmamız gerekiyor. Anladınız mı? Yani bir karşı cinsten bir size bir şey ikram ettiğinde, seks ikram ettiğinde havanızda değilseniz, moraliniz bozuksa ya da hiç enerjiniz yoksa hayır dediğinizde çevrenizdeki insanların buna tepkisi olabilir olmalı. Anladınız mı? Olabilir abi, istememişsindir. Canın sağ olsun. Yani istemeyebilirsin. Niye her zaman makine mi olacaksın ha? Ben makineyim, bu da benim işim. Eğer acırsa senin için yavaşlayabilirim. Wow, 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 yeah. Oh, bu gece benim ol. Pompalamasyon. Oh, oh abi ne oluyor? Penisini kontrol ediyorum arkadaşlar. Kontrol. Benim isteğim bu arkadaşlar. Yani erkek olarak artık bunları aşmamız gerekiyor. Ben kendim araştırdığım psikolojik analizlere de göre konuşuyorum arkadaşlar. Artık bunları aşmamız gerekiyor. Anladınız mı?
5, 4, 3, 2, 1.
Burada yapacak başka hiçbir şey. Durun bir dakika. Abi çok hızlı başladı. Çok hızlı başladı ve bu boss'a, önce boss'a değil, yanındakilere nükedeceğiz. Bu arada ben Allies'ta, ben genelde hep Horde'da oynadığım için Allies'ta mesela Windfury yok. O yüzden her iki dagger'a da poison basıp dalmamız falan gerekiyor. Ben dagger'ların poison'ları da gitmiş. Ben çok dikkat vererek oynamadığımı fark etmişsinizdir. Hıçkırık tuttu.
Çünkü ekip gerçekten sağlam. Ben de elimden geleni yapıyorum. Gene oynamamazlık değil yani. DPS yapalım, bir şeyler yapalım. Yanlış hata da yapsak. Şunu unutuyor insanlar. Bu bir oyun. Ben mesela board game'de çok rekabetçi oynayan insanlar olduğunda ben keyif alamıyorum yani oyundan. Çünkü durun bir dakika, şey düştü. Eldiven düştü, inanamıyorum. Dur bir dakika, biz ona rol atarız arkadaşlar. Eldiven, tier 1 eldiven geldi. Night Slayer. Oh, Night Slayer bize gelir mi arkadaşlar? Zarımızı sallayalım ha. Zarımızı sallayalım ve görelim. Aha. Hemen rol atmamız lazım. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi. 13 ne ya? 13 ne ya? Allah kahretmesin ya. Allah kahretmesin. Şans bizden yana değil ha dostum. Oh, lanet olsun sürtük. Oh my god, that's the fucking shit. That's the fucking shit. Oh. Oh. Ben ne diyordum la, ne anlatıyordum unuttum gene. Ben gene saçma sapan konuşuyordum büyük olasılıkla. Gene konuşuyordun abi. Gene saçma sapan konuşuyordun ama artık buna bir dur demenin vakti gelmedi mi ha? Artık bu, evet arkadaşlar, ben artık yani bunu demek istiyorum. Hem cinslerimiz olarak artık birbirimizi bulilemeyelim. Anladınız mı? Hakaret edip yerin dibine sokmayalım. Onun yerine artık anlayışlı modern bir erkek olalım. O abi ne moderni ne erkeği, memleketteki herkes orta çağa dönüyor. Sen de modern olalım falan diyorsun. Artık gitgide Arap kültürünün içine hayır, hayır, kafamın içinden çıkın. Kafamın içinden çıkın ne olursunuz. Ah, bu duyduğum yoksa bir ork borusu mu? Ah, bu ork borusu değil. Bu galiba o vajinalar ve penislerin borusu. Hayır. Oh my god, that's the fucking shit. Oh, oh, oh. Şu vuruşlara bak. Abi sen böyle vurmayı nereden öğrendin? Nereden öğrendin ustam? Ustam böyle vurmayı nereden öğrendin? Oh, oh, bunu Kiremit dedem öğretmişti. Evet. Aa, durun bir dakika. Abi kemer düştü. Buna da rol atılır arkadaşlar. Hadi bakalım. Abi 42 attık. Adam 88 attı ya. Hayır ya abi. Of, çok fazla rogue var. Yani 6 tane falan var galiba.
Ya bazen mikrofondan uzaklaşıyorum, bazen de çok ağzıma alıyorum. Ses bir kısalıyor, bir artıyor. Bu yüzden de lütfen, lütfen kusura bakmayın arkadaşlar. Anladınız mı? Kusura bakmayın. Oh my god, that's the fucking shit. Oh abi, seni de milyonlar takip etseydi sen de webcam açıp kaliteli bir webcam alıp kaliteli bir mikrofon alıp oh oh takipçilerine güzel güzel şölenler yaşatmayacak mıydın? Güzel şölenler yaşatmayacak mıydın? Yaşatacağız arkadaşlar, yaşatacağız. Oh, oh, bir kadın çizeceksin, onun gibi bırakıp gitmeyecek. Bu arada hiç item düşmedi. Bu boss'tansa bir tane dagger ben zaten ya şey yapmıştım, reserve etmiştim. Umarım düşer diye umuyorum. Yoksa biz itemsız geçireceğiz bu dungeon'ı. Olsun. Gene de şansımızı denemiş oluruz ha. Gene de denemiş oluruz. Oh my god, that's the fucking shit. That's the fucking shit. Bu bir ya ben bu ara bir cosplaylere bakmıştım. World of Warcraft'ın böyle bir Instagram'da bir etkinliği vardı böyle. Başka bir ülkede yapılıyordu. Orada cosplaylere bakmıştım. Biz eskiden böyle Ankara'dayken falan ilk cosplay etkinliğine katılmıştım. Torukon arkadaşlar. Buradan da Furkan Usta'ma selamlar yolluyorum. Türkiye'de ilk cosplay etkinliğini küçük bir pub'da kaç kişiydi? 100 kişi miydi? 50 kişi miydi? Hatırlamıyorum ama ufak bir ekibe yapmıştı. Orada birçok insan arkadaşlık kurdu. Bazısı çok fazla halen birlikteler. Cosplay'i çok seviyordum. Yani o etkinliklere katılıp benim ilk yaptığım cosplay orada neydi lan? Luffy'ydi galiba. Ben One Piece'den Luffy'yi yapmıştım. Kırmızı bir tane gömlek alıp bir tane mavi şort, bir de hasır şapkayla katılıp Luffy cosplay yapmıştım. Tabii ki insanlar çok sertti arkadaşlar. Gelip bu tiple Luffy mi yapılır? Böyle Luffy mi olur? Ya diğer cosplaycileri de böyle diyorlardı. Ama işin o zamanlar daha eğlencesini farkında değildi. Yani Amerika'daki Comic Con'larda falan yapılan cosplayleri falan etkinlikleri görseniz ya eğlencesine yapılıyor. Yani herkes sevdiği, istediği karakterin kılığına girmesi bence çok güzel. Ben Yu-Gi-Oh!'dan Kaiba'yı siyahi arkadaşlar görüyordum. Baya güzel. <laughs> Oh, Yu-Gi-Oh! Oh. En sonunda kestik. Bakalım çıkacak mı? Şimdi Ragnaros'a doğru yolculuğa çıkacağız ha. Oh. Oh my god. Oh my god, that's the fucking shit. Vallahi şu anda şeye bakma fırsatım. Aha! Koran Tot çıktı lan.
Arkadaşlar düştü Dagger. Evet, Ezogelin. Ben onu alacağım galiba. Oğlum sadece ben mi ona şey atmışım? Reserve yapmışım. Aa, inanamıyorum. Dagger'ı kaptık arkadaşlar. Şu anda mutluluktan şarkı söyleyesim var. O yüzden şu şarkıyı söyleyeyim. Ama dur bir dakika lan. Sadece bendim değil mi lan? Yok, çok çok rogue var. Bence rogue'lar onu eklemiştir diye düşünüyorum. Ama eklememiş de olabilirler. Başka itemlara da yönelmiş olabilirler. Bir de ben arkadaşlar, benim elimdeki dagger'lar kötü oldukları için ben iki tane dagger'ı reserve etmiştim. Aha. Sadece ben varım lan. Rolümü atayım. 12. Ulan gene insanlar atsaydı gene onlar alacaktı ha. Ama nedense artık bu item bize gelecek. Oh my god, that's the fucking shit. Oh. Abi çok iyi. Çok iyi. Oh be, bir tane güzel dagger'ımız oldu. Bir tane güzel dagger'ımız oldu. Oh my god. Oh, oh, oh. Arkadaşlar işte bakın, bu mutluluktur. Bu mutluluktur. Ben de size şeyden bahsediyordum. Cosplay o şeylerinden. Abi sonradan cosplay olayı çok cinsel olmaya başladı. Yani inanılmaz yurt dışındaki cosplayer'lar mesela izlediğim bir animeden ya da bir film ya da çizgi roman karakterinden her şeyi çok seksi yapmaya başladılar. O da takipçi kasmak için. Marketing, marketing. Ama ben orada artık yani hiç böyle açık seçik olmayan animesini izlerken falan ağladığım, böyle kendimle empati kurduğum karakterleri birden böyle bikinili seks objesi olarak gördüğümde çok garipsiyordum. Diyordum ki abi bu karaktere de yapmayın ya. Bu karakter de olmaz. Olmaz. Yani aha, Korant geldi. Arkadaşlar aldık. Aldık, inanamıyorum. Evet. MC'den ilk item'ımızı alıyoruz. 12 atarak ilk item'ımızı alıyoruz Allah'tan. <laughs> Başka başka birisi ihtiyaç listesine koymamış. Koymamış. Oh be, bize geldi be. Bize gel. İnanamıyorum. Ragnaros'tan da arkadaşlar şu Dagger'ın ismini unuttum ama P ile başlıyordu. Onu da ben reserve ettim. Yani düşerse biz de ona rol atabileceğiz. Yani inşallah düşer. İki tane Dagger'ı bu yani Raid'de alabilirsem pakta inanılmaz olur. O da düşerse oh, oh my god. Oh, İsot'un içindeyiz. Oh, oh, oh.
Hıçkırık tuttu, o yüzden oh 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 demek istedim arkadaşlar. Oh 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 demek istedim. O yüzden ben cosplay'den soğumuştum böyle. Artık cinsel er karakteri seks objesine çevirdikleri için ben bayağı şey yapmıştım artık. Ya abi sikeceğim, böyle iş mi olur? Biraz daha estetik güzel olacak diye. Neden her karaktere 62-31 çekmemiz gerekiyor? O karakterlerle biz ne bağlar kurmuştuk ha? Ne bağlar kurmuştuk? Hepsini birer seks objesine çevirdiniz. O vatan hainleri. O cosplay hainleri. Ama gene etkinlikleri görünce özeniyorum. Hani keşke biz de katılabilsek, gidebilsek. Artık ülkede her şey çok pahalı olduğu için. Ama tabii ki yani eskiden yurt dışına çıkan insanlar şey diyordu. Aa bu da ne abi? Bu da ne? Pahalı pahalı diyordu. Artık hiç kimse pahalı demiyor. Çünkü reisim bizim ülkemizi onlardan daha... <laughs> Dur bir dakika. Artık biz de onlarla aynı klasmandayız ha. Artık biz de pahalı bir ülkeyiz ha. İşte böyle. Ha, anladınız mı? Böcekler. Oh, oh böcekler. Böcekler. Artık buna bir son vermemiz gerekiyor. Hayır abi, ben cosplaylerin seksi, seksi cosplay yapmalarını seviyorum abi. O yüzden hepsinin fotolarının altına gidiyorum. Oh, ben buna bu gece bir posta patlayacağım. Hayır. <laughs> Sen bundan daha güçlüsün, anladın mı? Sen bundan daha güçlüsün evlat, anladın mı? Artık elini penisine, vajinana atmadan diyeceksin ki hayır. Ben bundan daha güçlüyüm. Ben bunu yapmadan da yaşayabilirim. Anladınız mı arkadaşlar? Böyle güçlü olacağız. Abi sen gitgide, gitgide, hayır arkadaşlar, gitgide değil. Artık değişmemiz lazım, anladın mı? Artık bu ülkede bir şeylerin değişmesi lazım. Ve bunu sen ben yapacağız. O abi gene nutuk mu atacaksın abi? Abi gene nutuk mu atacaksın? Daha ne yapalım? Ne yapalım be? Enerji mi kaldı be ustam? Enerji mi kaldı? Mikrofonu ağzıma kökleyip bağırasım var ha? Aa? Aa? Hayır abi, mikrofonu çek ağzından. Ağzına alma artık şu mikrofonu. Mikrofonu ağzına alma. Zaten şu sesi de bir türlü çözemiyorum. Keşke benim de yayıncı arkadaşlarım olsa. Onlardan taktik alsam. Abi işte OBS kayıtlarını şu seviyede alacaksın, şöyle yapacaksın falan diye.
Ben de biraz daha rahatlardım. Başka insanlardan bir şeyler öğrenirdim. Ama biz yalnız kovboylarız ha. Yalnız kovboylar. Bu arada arkadaşlar, yani ben sizden şunu yani yorum atıp like atıyorsanız, yaptığım içerikleri seviyorsanız çok mutlu olurum. Çünkü like ve yorumlar insanları daha da fazla ulaşmaya sevk ediyor. Ben de eskiden yapmıyordum. Yani çok çok eskiden ne izlediğim hiçbir videoya ne kanala abone oluyordum, ne yani farklı bir like'dır, yorum atıyordum. Ama sonradan şunu fark ettim ki yorum atmayıp like atmayınca sevdiğim içerikler tükeniyor. Onun yerine oh oh kürekle ağzına acı sos verdim, laf sıçtı. Oh my god. Oh, bugün tüm Tokyo'yu yutuyoruz. Oh, kaşık kaşık yemek yiyeceğiz. Oh, sokak lezzetleri. Oh, kalça lezzetleri. Oh, inanamıyorum abi. Full ana sayfa böyle içeriklerle doluyor ha. Kışkırtma video. <laughs> Oh my god. Ve Ragnaros'u da kestik. Ve bir tane item düşmedi arkadaşlar. Rogue'un işine yarayan bir tane item düşmedi. Of, Druid gelmiş. Paladin geldi galiba bir de ya da Warrior'dı o. Neyse arkadaşlar, işte bugün de böyle bir MC yapalım dedim. Biraz muhabbet sohbet ettik. Bu arada muhabbet sohbet ederken eğer sürçülisan edip birilerini kırdıysak da buradan özür diliyorum. Yani ilişkiler konusunda biraz saçma sapan konuşmuş olabilirim. O yüzden de hepinizi, hepinizi oh my god, oh my god diyorum. Hepinize that's the fucking shit diyorum, anladın mı? That's the fucking shit. Oh abi. Abi sen bu oyun dünyasını seviyorsun be abi. Seviyorsun. O yüzden arkadaşlar şu dagger'ımıza da bir bakalım. Başka bir videoda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın. Günde iki defa yapmazsanız arkadaşlar sizin başınıza da yarrak kürek işler gelebilir. O yüzden günde iki defa yapmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın. Oh my god.
Sizi öpüyorum. Londra'nızda sikiyorum. Akrabalara selam söyleyin gülüm. Haydi.